Aşağıda bir araba var abi sanki.
Gördüm. Bir araba var sadece.
Evet. Bir tane değil yani.
Bir araba sadece.
<laughs>
Hadi.
Celal abi binemiyor ya.
Evet maalesef.
Evet, ben de onu beklediydim bir.
Şurada birinizi bırakayım.
Tamam abi, ben şurada ineyim.
Atlayın da.
Müsait bir yerde.
Müsait bir yerde inek.
Dikkat et ha. Adam gelirse adam.
Tamam. Tamam abi. Siz uzağa mı gidiyorsunuz?
Biz seni burada bırakıp gidiyoruz.
Tamam.
I got supplies.
3x 3 seviye çanta. Çok arzu eden varsa.
3x alırım.
3 çanta.
Tavsiye çanta mı? Neyse bulamazsak alırım.
Bulamazsak alırım diyor ya. Allah Allah.
Ne yapayım kardeşim?
<laughs>
Ta oraya mı geleyim ya? Tamam bir odaklan.
Kafasına kafasına vuracaksın şimdi. Ense kokunu şak şak diye. Tam götünden vur.
Niye götünden vuruyorsun şimdi?
Ne bileyim öyle denk geldi.
Korkuyorum.
Yazık günah değil mi ya?
Ne yapayım öyle denk geldi.
Allah Allah. Şimdi onun götü acımadı mı?
Bilmiyorum belki acımıştır.
<laughs> Olabilir.
Celal almayacağım mı M416'yı?
Aldım gitti. Ama mermisi yok.
Yo, oradaydı abi. İşaret attığımda.
Vatandaşın birisi çalmış olmalı.
Ha, bilmiyorum.
Biliyorsun aramızda üçkağıtçılar var.
Yok canım. Estağfurullah.
556 mermi varsa ben alabilirim.
Hı?
Bak bir drop daha attı. Tam olduğunuz yerden 150'ye.
Aa, dur dur. Sırt çantası şey sen mi attın sağlık çantasını?
Ben attım, ben attım.
Okey.
Ta karşı tepeye doğru attı.
Çok uzağa attım.
Oo, dağın tepesine at.
Ben bir 556 mermi arayacağım.
17 kişi var. Tamam. Ben bir lavaboya gidip gelsem. Bakalım.
Okey.
Şurada kalıyorum ben.
Kamyonun içine bin abi. Temel oraya.
O müzik sesi senden mi geliyor?
Hangi müzik abi?
Müzik sesi geliyor. Kesik kesik.
Nasıl bir müzik?
Ne bileyim? Kesik kesik geliyor, anlamıyorum.
Ha, evet. Benden bir müzik sesi geliyor ama. Gel abi gel. Celil abi gel.
Geldi.
Geldin mi?
Hoş geldin. Aa dura battı.
Ne yapacaksınız dropta?
Bir şey yapmıyor ya.
Dürbün yok, dürbün ya.
O yüzden VSS'yi atmıyorum ya. <laughs>
Evet beyler, tam durak kara toprak diyorlar.
Evet.
Araba geldi.
195 yönünde.
Araba geldi.
Ben arabaya doğru koştum ya. Güzel.
Tamam, biri baydı. Dur abi, kaç kişi acaba?
Acaba birisi beni kaldırabilir mi? Çok nezaketen şahsen.
Ben bayıldım mı?
He.
Bir dakika abi, hemen geliyorum.
Lootlayın, lootlayın. Belki bir şey vardır, lootlayın.
<laughs>
Buldunuz mu?
Ya tamam abi. Bulduk bulduk. Dolu.
Allah'ım ya. İkisi birden yam yam gibi sandığa saldırıyor ya.
Malzeme dolu burada.
Yam yam mısınız siz ya?
Abi olmayınca olmuyor, ne yapalım? O alan bir daha attı ha.
Aşağısı.
Evet.
Nerede aşağısı? Derken?
350 tarafı. Gelecekler şimdi buraya.
Ha buradalar. Keselim önlerini abi. Onlar bize geldi. Kesin önünü. Kaç kişi gören var mı? Beyler.
Hı hı.
Uf uf uf.
Tepede de var.
Oo. Gören var mı diyorum. Gören yok.
Ben göremedim.
Biz aşağıya bakıyoruz. Aşağıya göremiyoruz.
Abi sağ tarafta adamlar.
Ben tarafta mı?
Benden tarafta bir yerde.
Allah Allah, ben göremedim.
Gelen var, ses var. Gelin beyler. Arabaya bir gelir misiniz? Arabaya gelir misiniz? Arabaya, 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 arabaya. Arabaya, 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 arabaya.
Dur geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ha, araç var, araç var.
Tank, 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 tank.
O tankla geliyorlar bir de.
Patlamaz o. Benzinimiz yok ha bebe.
Tamam, sen oraya alanına git.
Oo.
Şöyle güzel bir yer seç. Alanda.
Mazot kalmadı.
Şu karşıdaki tepeye doğru çık.
Açık alan abi.
Abi doludur bu. Bak araba var orada.
Karşıdan bize ateş ediyorlar. Adamlar bulmuş yerini.
Abi dolu dolu dolu. Dolu ya, yapmayın ya. Tamam dur, sakin.
Ben bir şey demiyorum abi.
Tamam sakin.
Tamam.
Kulübeye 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 yaslayacağım. Ya da şu taşta bekliyorum, taşta bekliyorum.
Okey.
Ölmeyin beyler. Bakın. Kendinize bir yer seçin.
Ha buraya çömdü.
Kendinize bir yer seçin abi. Ya alana girin. Adamları bir görsek.
Sürüne sürüne gidebilir miyiz?
Gidemeyiz.
Celal abi koşuyor.
Önümde drop.
Bir daha attı.
Samanlıklarda yatın beyler. Kendinizi fullleyin. Ama adam benim yeleğimi yedi ya. Az önceki sıkın. Yeleğimi yedi. Ben sürünüyorum biraz alana doğru. Ama zıplayan kim? 7 kişi var beyler dışarıda.
Aynen.
Ona göre dikkat edin. Evlerdelerdir kesin.
Olabilir.
Gördüm karşı tepeler.
Enemies ahead!
Tamam ben de gördüm. Ben de gördüm. Ama bizim arkamızda da var. Arada kalmayalım bakın.
Vallahi ben şu tarafa doğru sürünüyorum. Çünkü orası tam açıkta. Şu an sizi gördüler sanırsam. Size ateş ediyorlar çünkü.
Yok. Yok. Beni görmediler. Kim o sıkan? Bizden. Kar 98'de sıkan kim?
Ben de.
Ben şu an yan yan sürünüyorum. Bu taraf cover'da. Kimse görmüyor. Bak onları arkalayacağım.
Otların arasından sürünüyorum ben şu anda.
Diyorsun.
Yılanlıyorum yani.
<laughs> Ben de iki balya samanın arasındayım şu an.
Siz şu an arada kaldınız.
Birbirimizden ayrıyız.
Aynen.
Nasıl olacak?
Celal abi dikkat et.
Alan alan.
Onlar karşı tepeden ateş ediyorlar. Ben de onları yılanlıyorum şu anda.
Uf.
Abi sağlam vurur ya alan.
Güzel. Güzel saldırıyor bu.
Oo alan bir daha.
Anasını ya. Alan gene
Adam uzaklaşıyor.
sıkıntı sıkıntı. Hala 9 kişi var.
Evet.
Aşağı geliyorlar eve. Hatta tepedeler hala. Tepede 2 kişi var. Yavaş yavaş şu öndeki evlere girsek mi beyler? Önümüzdeki evlere, şu eve.
Ha, olabilir he. Aynen.
Kişi değil.
Enemies ahead!
Hadi gidelim.
Bence oraya girmemiz lazım. Sürür mü? Bırak.
İkinci kat mı birinci kat mı?
İkinci kat, ikinci kat. İki katlıya girelim.
Tamam. Ben koşuyorum abi.
Tepedekileri alalım.
Yallah şuna.
Koşuyorlar.
Bak bir kişi şu açığa doğru
Eyvallah koşuyorum.
Enemies ahead!
kaçtı.
Ben şu an eve girdim abi.
Arkada adam sana bakıyor Soner.
Girdim abi şu an.
Gördüm.
Geliyor mu?
Adamlar tepedeler.
Ha, ha, üçü de tepede. Üç kişi. Ha, haberiniz olsun.
Of.
Ya abi nasıl becerebiliyorsun?
Abi iki kişiler. Yok, tek tek kişi beni vurdu.
Hayır abi üç kişi, üç kişiler.
Benim gördüğüm tek kişi.
Soner'i yandı.
Aynen. Bir kişi burada abi. Beni vurdu gitti.
Hadi be. Canı çok az, canı çok az. Canı çok az. Canı çok az. Çabuk. İkinci olduk. Neyse. Bu da iyi.